Ben 1980 İskenderun doğumluyum. 24 yıldır IT sektöründe farklı sektörlerde çalıştım. Özellikle holdinglerde farklı zamanlarda çalıştım, farklı şirketlerde. 5,5 yıldır da Alarko Holding bünyesinde çalışıyorum. Alarko Holding'de de tüm topluluk şirketlerinden sorumlu Bilgi Teknolojileri ve Dijital Dönüşüm Grup Başkanı olarak görev alıyorum. Alarko Holding çok köklü bir şirket. Türkiye'nin sayılı şirketlerinden bir tanesi. Bu sene 70. yılımızı kutluyoruz. Farklı sektörlerde faaliyet gösteriyoruz. Turizm alanında, gayrimenkul alanında, enerji tarafında hem üretimde hem dağıtımda hem perakendede faaliyet gösteriyoruz. Sanayi tarafında Alarko Carrier var. Sürdürülebilir enerjiler konusunda yatırımlar yapıyoruz. Taahhüt grubunda yatırımlarımız var Alsim tarafında. Ve 2023'te de aslında son yeni sektörümüz aslında tarımda, topraksız tarım, teknolojiden faydalanarak üretim yapılan tarımda da faaliyet göstermeye başladık. Bizim için çok yeni ve önemli bir sektör. Biz dijital dönüşümü sadece bir teknolojik dönüşüm olarak görmüyoruz. Burada insanı odağına alan, tüm çalışanların aslında dijital yetkinliklerini geliştiren, dijital okuryazarlığı arttıran, tüm şirketin üst yönetiminin dijital dönüşümü benimsediği, tüm organizasyona yaymak için çaba gösterecek şekilde üst yönetimin hepsinin bireysel hedef karnelerine de bunu ekledik. Önemli bir yol kat ettik. Çok kritik projelerde de başarı sağladık. Ve devam eden de birçok projemiz var sektörlerimizde, şirketlerimizde ve holdingde. Bu çerçevede de aslında dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik bir yerde yolları da kesişti aslında. Daha sonra başladığımız sürdürülebilirlik planlamamızda da bir tane ana başlığı dijital dönüşüm ve inovasyon olarak belirledik. Ve bu iki komiteyi şu an paralelde beraber aynı hedefe koşturmaya gayret gösteriyoruz. Alarko için sürdürülebilirlik çok değerli, çok önem verdiğimiz bir konu. Sadece holding için değil aslında tüm topluluk şirketlerimizde, farklı sektörlerimizde, farklı parametrelerle ele aldığımız ama hepimiz, her şirketimizin çok değerli bir başlık. Biz geleceğe değer mottosuyla sürdürülebilirliği ele alıyoruz. Bunun içerisinde de insan ve kültür, dijital dönüşüm ve inovasyon ve gezegen başlıklarıyla aslında belirlemiş olduğumuz çok önemli parametrelerimiz var. Tüm topluluğumuzda 2 yıldan bu yana hedeflerimizi belirledik. Çalışanlarımıza hedeflerini verdik. Bunları ölçümlemelerini yaptık. Tüm şirketlerimizin kurum karnelerine bu hedefleri verdik ve ölçümlemelerine de başladık. Sürdürülebilirliği uzun vadeli bir çerçevede ele alıyoruz. Yani hayatımızda hep olacak, hep önem vereceğimiz bir başlık olacak.
Bu çerçevede sosyal faydayı önümüze alan, uzun vadede aslında hem çevre için hem toplum için değer yaratmak, fayda yaratmayı önemsiyoruz. 2030 yılına kadar su tüketimini %50 oranında azaltmayı hedefliyoruz. 2050 yılına kadar da sera gazı salınımında net sıfır karbon değerine ulaşmayı hedefliyoruz. Sürdürülebilirlikte bizim için en önemli konulardan bir tanesi de şirketin üst yönetiminin konuyu sahiplenmesiydi. Bu çerçevede de bir sürdürülebilirlik komitesi oluşturduk holding bünyesinde ve tüm C-level'ların katıldığı bir komite bu. Bunun tabii benzerlerini topluluk şirketlerimizde de oluşturduk ama buradaki temel amacımız tüm üst yönetimin sürdürülebilirliği sahiplenmesini vurgulamaktı. Bunun faydasını da görüyoruz. İnsan ve kültür tarafında ele aldığımızda ise toplumsal yatırımlara çok önem veriyoruz. Toplumsal fayda için burada 2030 yılına kadar bugüne göre 3 kat fazla yatırım yapmayı hedefliyoruz. Bu dijital dönüşüm ve inovasyon tarafında sürdürülebilirlik için en önemli başlıklardan bir tanesi araştırma ve geliştirmeye verdiğimiz önem. Bu çerçevede topluluk genelinde dijital dönüşüm ekseninde yaptığımız önemli faaliyetler var, yatırımlar var. Sürdürülebilirlik ekseninde de 2030 yılına kadar yatırım faaliyetlerimizi %50 oranında arttırmayı hedefliyoruz. Biz Alarko Holding olarak yatırım faaliyetlerimizde sürdürülebilir sektörleri önemsiyoruz. Bu çerçevede de en son olarak tarım sektörüne yatırım yapma kararı aldık. Tarım sektöründe insanlığın geleceği için önemli bir alan olduğunun farkındayız. Bu çerçevede de çok önemsiyoruz. Şimdi sektörlerimiz için sürdürülebilirlik ortak bir olgu olmasına rağmen KPI'ler farklı. Bu çerçevede de verdiğimiz hedefler veya sorular farklılaştı sektörlerimiz için. Ve veriye dayalı aslında sonuçlar almamız gerekiyordu. Ama bu verileri sadece ele almak bunun yorumlanabilir hale gelmesini çok zorlaştıran bir faktördü. Bu çerçevede de tam da bu iş için yazılmış olan, bu alanda bize raporlama konusunda girmiş olacağımız verilerle ilgili ölçümlenebilir değerler sunması anlamında bir platform arayışımız vardı. Biz bu noktada en çok sürdürülebilirliğe özgü yazılmış, bu noktada bizi yönlendirecek, sadece veri giriş platformu olmayan, aynı zamanda katma değer de katan, bizi yönlendirecek, bunun eğitimini alabileceğimiz, çalışanlara eğitim verebileceğimiz, aslında kendiyle de münhasır aslında sürdürülebilirliğe özgü sürdürülebilir bir platform olmasını arzu ediyorduk. Çünkü gezegen için olsun, insan ve kültür için olsun veya dijital dönüşüm ve inovasyon için olsun birbirinden çok farklı, bazen bu birimlerde çalışmayan ama bu verileri üretmesi gereken çalışanlar için zor olabilecek başlıkları belirlediğimiz için bizi yönlendirebilecek bir platformun önemi çok büyüktü. Ben seçim yaparken diğer şirketlere bunun çok önemli kriter olduğunu söyleyebilirim, tavsiye edebilirim. Biz MAP360'ı seçerken bizim için önemli kriterlerden bir tanesi Gerçekten sürdürülebilirlik konusunda bilgi sahibi olan kişilerin o projenin, o geliştirme yapılırken dahil olmuş olması çok değerliydi. Niş bir alan, kendine özgü bir alan, aynı zamanda sürekli yenilenen çok dinamik bir alan. Bizim için de böyle olacak. Önümüzdeki yıllarda çok farklı hedeflere koşuyor olacağız. Her sene hedeflerimizi yeniliyor olacağız. Bu çerçevede de platformun bu yeni başlıkları destekliyor olması bizim için çok değerli. Önümüzdeki dönemde belki farklı sektörlere de yatırım yapıyor olabiliriz. Sadece mevcuttaki portföyümüz olmayabilir. Bu çerçevede de bizi destekleyebilecek olmasını da biz planladık ve hesapladık. Bizim seçim kriterlerimizden bir tanesi de aslında o dar zaman içerisinde hızlıca ayağa kaldırmak ve bulutta koşması bizim için değerliydi. MAP360 çözümünün bulutta olması, dinamik olması, en güncel versiyonunu kullanıyor olmak bizim için çok değerli. Bu sayede tüm güncellemeleri, tüm topluluk şirketlerimiz anında alabiliyorlar. Bu çerçevede de aslında MAP360 kullanmaya başladık. Tüm çalışanlara bunların eğitimleri verildi sektör bazında. Ve bu hedefler, oluşan veriler bu platforma girildikten sonra da aslında merkezi olarak raporlamalarımızı da biz de holdingden sağlıyor olduk. Bu bize çok büyük değer kattı. Diğer türlü bence sürdürülebilirlikle ilgili hedef konması, belli verilerin ölçümlenmesi çok önemli tabii ki ama bunun bir yorumlanabilir hale gelmesi, yıldan yıla buradaki iyileştirmelerin gözlemlenebilmesi için böyle bir platforma ihtiyacımız olduğu doğru bir tespit olduğunu gördük. Bu çerçevede de MAP360 kullanmaya devam ediyoruz. Biz 2023 yılında ilk raporumuzu yayımladık. Bu çerçevede de MAP360'tan çok büyük fayda gördük. Bu yaşayan bir süreç olacağı için, hep hayatımızda olacağı için aslında önümüzdeki dönemde hedeflerimiz de daha zorlu olacak. Hep daha iyisini hedefliyor olacağız. Bu noktada da bizim MAP360'tan daha fazla faydalanmamız gerekecek. Gerek şirketlerin yapmış olduğu hedeflerdeki ilerlemeyi gözlemlemek için, gerekse oradaki veri girişi yapan kişilerin aslında yönlendirilebilmesi için MAP360'ın özelliklerinden faydalanmamız gerekecek. Bu bizim için çok değerli. Sürekli olarak bir raporlama ihtiyacımız her konuda var ama sürdürülebilirlik kendine özgü ve spesifik bir konu olduğu için MAP360'da buna özgü bize değerler ve rapor sunduğu için bundan çok faydalanmayı arzu ediyoruz. Bununla birlikte bizim biliyorsunuz çalıştığımız tedarikçiler var. Bayi ağımız var. Ekosistemi büyüterek onların da bunun içerisine katılmasını ve bizim de daha fazla değer yaratmayı arzularken MAP360'ın da bu özelliklerinden faydalanmayı arzu ediyoruz. Biz mevcutta yapmış olduğumuz çalışmalarda biraz daha topluluk içi süreçlerimizi tamamlamış olduk. Bir noktaya getirdik, olgunlaştırmış olduk. Burada MAP360'ı kullanarak iyileştirmelere devam ediyor olacağız.